Merhaba DarkOrbit severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün DarkOrbit biraz düzeldikten sonra dedim ki bir video çekelim. DarkOrbit etkinlik üstüne etkinlik düzenlediği için şu an 1.3'te İtaş çıkmış. 1.3'e atlayalım ve 1.3 İtaş'taki görsel şöleni gösterelim size istedim. Bir kuyruk var geçen gün, dedim ki acaba dedim tören mören mi var Dark Orbit'te dedim. Bu kadar gemi aralarında nasıl gidiyor yan yana? Bir baktım ki onun da botunu çıkarmışlar. Artık millet Hitaç botunu atıyor ve kuyruk gibi geliyorlar. Ordu haline geliyorlar. Görmeniz lazım. Bakın şimdi yukarıdan, şimdi bunlar Allah bilir nerede bekliyorlarsa oradan Hitaç'ı sarmışlardır büyük ihtimal. Hitaç'a doğru gidiyoruz. Bakalım. Hitaç'ta atladı Hitaç. Hop. Abi Hitaç'ta gördüğünüz üzere canlı adam olmuyor. Geçen gün baktım ben. Şu an Hitaç'ın sayısı bayağı az yalnız. Herhalde haritada bot kalmadı. Ateş çek yapınca acaba onu herkes bana döndü tabi. Ne oluyor lan? Sakin olun ya. Ne oluyor ya? Ama hayırdır yani. Lan lan lan, DPLG basmadım. Of. Az daha patlıyorduk ya. Bir kalmadım gemiye. Gerek görmüyorum ya Bipli şu anlık. Hitaç böyle bildiğiniz gibi. Seksi ve bak, bot takılmış yazık adamın. Keselim bari, düzelir belki. <laughs> Yani Hitaç'ın durumu böyle arkadaşlar. Herkes eski Hitaç'ı yeni Hitaç değişti mi diye merak ediyor ama maalesef böyle yani klasik aslında, daha beter halde. Ya botunun çıkması bence çok kötü olmuş. 7/24 millet Hitaç'ta botta dönüyor abi. Ne bileyim bedava kapsül kasıyorlar yani. Dark Orbit'in bu işe el atması lazım. Bak mesela hiç hasar görevini yapamadım mesela bak. Ana gövdeye nasıl vurayım ki? 1000 tane gemi geliyor kardeşim. Ortaya vurmak imkansız. Ortaya vurmak için yani şey olmak lazım. Tüm gemileri kesmek lazım. Orta tek kalması lazım ki biz de ortaya vurabilelim. Yoksa vurulmuyor yani. Hitaç buraya atlar diye düşünüyorum. O yüzden burada bekliyorum şu anlık. Hitaç atladı. Aha ortası boş. Lan. Lan. Allah bile bak. Allah'ın sevgili kulu demek bu oluyor demek. Duruyorum direkt vallahi. Tam kıstırmışım gövdesine. Hatta ateş çek mi yapsam? Böyle bir ekranı büyüteyim, şey yapayım, düzelsin. Şu ekran dondu bir anda. Hatta ateş çek yapayım, kendim üstüme alayım şu ateşleri var da.
Vurmasınlar kardeşim. Allah Allah. Çok iyi denk getirdik bu arada. Allah bile çok temiz ha. Şöyle. Şöyle of, görevlerden birini bitirdik en azından. Allah şükür. Aldık mı be? Ne verdi? Kapsül vermiyor mu da? 1000 tane PRT 30-30 vermiş. O da güzel be kardeşim. Şunu da keselim hemen. 260 bin vuruyor. Nasıl vuruyorum ben öyle ya? O nasıl bak, gittiler başka yaratığa gitti gemiler galiba. Anlamadım. Var mı başka yerden mi çıktı? Botlar biliyor galiba. Uçuyorlar direkt. 3.2'de çıkmış, 3.7'de çıkmış Prestij ünvanı. Bir de bu ünvana gidelim. Bir bakalım bulabileceğiz mi? Herkes atlıyor, ediyor, bir şeyler yapıyor. Fazla bir süresi de kalmamış herhalde. Ama yeni başlamış bu zamanki. Abi fazla bir ödül yok ki zaten. Bir modül veriyor güzel. Bir modül için yapıyor herkes bence zaten. 3G emniyet atlamıştı bile ama biz gene de bir el atalım be. Belki denk gelir. Gördüğünüz gibi Allah'ın sevgili kul olduğumuz için ne oldu? Hitac tek atladı. Yatıksız. Bak bir tane düşman var ortada şu an. Onu şurada bulmamız lazım. Bakalım. Şu radyusun hizalarında oluyor diyorlar. Oyun ne oldu bir anda ya? Yukarıda varmış bir tane yaratık. Hadi be, başlıklıyım denk getirmemiz lazım şimdi. Bakalım denk gelecek mi? Ama başlığı nasıl bulacağız ya? Buralarda yok şu anlık. Bunlar nasıl denk getiriyor acaba? 3-2'dekini bulmuşlar mı? Bulmuşlar mı? Bulmamış. Ha, itacın üstünde. Yani bu yaratığın üstünde duruyor. Kardeşim ne yerdesin ya? Söyle. Tek bir adam gelmiş 3-2'ye zaten galiba. Düşman olarak. 3-2'dekini daha hala bulamadılar. Neye kısmet, kime kısmet. Bakalım bize denk gelecek mi? Aa, 210'damış adam. Oha, sağ üst portun yukarında. Öldüremeyiz ki 210. 210 yukarılarda. 210'a 210 demiş sadece. Sağ üst portta adam direkt ya. Saklanıyor o zaman. Nerede lan bu?
Adam tüydü buradan büyük ihtimalle. Şimdi adamı denk getirmek lazım ki rütbeyi elinden alalım. Bota denk gelmiş sanki şu 2.7'deki sanki ya. 2.6'daki de öyle. Şurada bir bekliyor. Ama şeyden. Bizim yeşilden galiba. Bundan dolayı yapamadık herhalde. Denk getiremedik ya. Bak ya, ah be, 1-2'ye gitti. Bizdeki 1-2'ye gitti kardeşim. Ayıp be kardeşim. Bunu bulana kadar biz oluruz be. Atlayalım bakalım, deneyelim biz gene de. Şansımızı denemek için atlamaya devam ediyoruz. Bakalım bir ihtimal be kardeş. Belki buluruz be. Herkes bizden önce buluyor. Genelde köşelerde oluyor diyorlar çünkü. Burada bir geziyor zaten galiba. Ah be. Vallahi heyecanlandım ha. Hoppala. Hadi hadi hadi. Oh my god. Denk gelmiyor bir türlü. Niye her yer bulduğum zaman donuyor? Değil mi? Tuhaf. Hadi ama niye, neredesin? Ya bize denk gelse zaten bir şey göstereceğiz de gösteremiyoruz, böyle oluyor hep. Oh my god. Hadi buralarda bir yerde ol. O yaratık içinde nasıl olmaz? Bir iki de daire bulamadı kimse. Demek ki yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada hiç yok. Nerede lan bu yaratık? Gemi de orada kaldı bizim herhalde. Kutular çıkmış. Yeni etkinlik kutusu. Abi böyle çıkartıyorlar sağ olsunlar bir şeyler. Oyunu bok etmek için elinden geleni yapıyor DarkOrbit. Abi 1-2'deki şey nerede acaba ya? Haritayı komple gezdik sayılır ama bulamadık. Yaratığın üstüne alacakları o gidişti zaten bunu. Biz bulan ortada bir topluluk var. İlginç. Altına başlık olarak bulunmuyor mu zaten bu?
Ne gezdik be Selahattin'dir. Biz bu başladıktan sonra bizi paramparça ederler bu arada ya. Görevler var, ara sıra da keselim hem. Bunun çıkma yeri vardır kesin de. Rastgele mi atıyor acaba haritaya? Belki de daha kayıp. Millet de bulamadı galiba. Dolaşan da görmedik. Demek ki bayağı radyasyonlarda falan bulunuyor. Hadi be kardeşim, bir tane artık bulsak yeter bize be. Sen ne yapıyorsun lan burada? 1, 2, 2 yaratığı bulamadık, hayret. Burada tam ortaya gitmedik ya, hep soruyor. Evet. Aha, hadi oğlum. Oğlum sarı roketlerden niye vermiyor lan bana? Herkese var da bize niye yok? Böyle soruyor sonra küfür ediyorlar ya. Küfür yemedim. Dolaşıyoruz hala ama yok. Bir türlü bulamadım ya. Kimse de bulamadı yaratığı daha. Ya da gelen olmadı buraya. İlginç yani. Ortalara gitmedim bir tek. Buralara da gideyim. Bundan sonra bulamazsak artık yapacak bir şey yok. Oyalamayalım. Süreden kayıp yapıyoruz. Hayır. Nerede olacak ki yani bu? Keseceğim, çıkaracağım. Bunları yoruma atın kardeşim. Bu pres arayışını kim kovalıyorsa. Çıkan yerlerini yoruma yazsın kardeşim en çok. Nerede yakalayabiliyoruz? Bu haritayı gezdik ya. Outport'un köşelerine gitmedik herhalde. Aha. Radyasyonda gezen bir şeyler var. Bu ne kardeşim, haberi radyasyondasınız. Ya, tuhaf yani. Aha. Konumdakine git diyor ve bul diyor, yok et diyor. Nerede adam? Adamı bulamayız ki kardeşim. Maalesef bulamadık. Adam buldu, helal olsun. Haritayı kaç kere turladık. Büyük ihtimal köşede möşede buldular. İyi var, bir tane daha görev bitirdik. Bunu ararken 16 tane görevi tamamlamış olduk. Job lazeri görevim de bitecek yakında. Aha, Shakira buradaydı. Atladı. Ya da çıktı.
Of. Atlayalım. Burada mı gidiyor mu yoksa? Shakira. Ha, Shakira'yı yakaladık. Bir de tıklayabilirsek mükemmel olacak. <laughs> Shakira vaka vaka e. Shakira'yı kestik ama tabi başka onda kaldığı için. Evet arkadaşlar, yani böyle boktan bir şey. İhtiyaç dediğim gibi ilk defa denk geldi, gövdesine vurduk. Allah'a şükür. Ne kaldı abi en yükseğinden böyle kalmış. En düşüğünden de bu. 5 milyon vurabilmişiz. 5 milyon vurmuşuz. 20 milyon yapacağız. Ondan sonra 25 mi yapacağız? 40 milyon yapacağız. Sonra 60. Bitmez bu görev. Yani. Ondan sonra Darkorbit bir şey getirmiş miydi? Çekiliş şeyi var mıydı? Başka kapsülüm kalmadı. Kapsüllerden bir şey çıkmaz zaten. Ana sayfamıza bakalım bir. Ana sayfamıza bakalım. Bir taş şey var. Apollos kutuları geldi. Permus'un zerafeti diye bir şey var abi. Saçma bir şey. 5 günüm kalmış lan. Vay anasını. 5 saat mi kalmış? Aa, 5 saat. 5 saate bitmez bu görev bu arada. Maalesef. Oo, sevkiyat günü olmuş. Güzel. Yani böyle. Abi değişik bir şey var oyunda. Devamlı sırlama düşüyoruz ya. Sizde de o var mı durma? Ulan herkes görev yapıyor herhalde. Çözemedim. Kasılırken bile sıralama düşüyorum ya. Mid dönüyorum abi. En yüksek tecrübe TP alınan yer. Çatır çatır mid kesiyorum saat boyu. Adam gene aynı. Gene aynı geçiyor beni. 5-10 5-10 atlıyoruz ya. Ayıptır, günahtır ya. Elemeğinle kasıyoruz. Botla kasanlar bizi bedava geçiyor. Şimdi linç edecekler beni. <laughs> Ama neyse ki eğleniyoruz, takılıyoruz. Hedeflerin son durumu 16'da kaldık. Bunu 20 yapsaydık keşke ya. 5 saat yapamıyorum. Job bitecek. 2 tane job'u bitirsem 2.18 olur. Bu Underlig'leri de kessem aslında. Aslında belliyim ya. Vallahi keseceğim. Gideceğim 3G'ye. Pet'i koyarım ya. Pet kessin ya. Vallahi çok mantıklı. Koyayım 5 saatte pet içinden geçer. Hatta job sıktırayım pet'e. Hem öyle kullansın. Ah. Ne gerek var hocam? Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, tabii ki değerli yorumlarınızı saklamayın. Ezin, gömün, linç edin ama küfür etmeyin tabii ki de. Discord'ımıza da gelmeyi unutmayın. Satılık gemileri falan vesaire veya hesap satacaksınız da ne yapıyorsunuz? Discord'a gelip satılık gemiler bölümüne veya hesaplar bölümüne paylaşım yapabiliyorsunuz. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni etkinlikte görüşürüz diyelim. Savaş bileti yeni gelir zaten, bitecek 10 gün sonra da inşallah yenisini getirirler.